Merhaba arkadaşlar, ben Sessiz Adam. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2'ye başlıyoruz. BlueStacks'te oynuyorum. Bakalım, ilk kez bilgisayardan Kafa Topu oynayacağım. Bu arada Among Us şu anda ilk gösterim yapılıyor. Yani o videoyu da eklemenizi öneririm. Şimdi biz Kafa Topu'ya dönelim. Evet. Tepki verdi. Kabul et diyeceğiz. Tabii ki de. Bakalım. Arkadaşlar, ben en son Kafa Topu oynadığımda hesabım max'tı. Ama şimdi sıfırdan başlayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak sizlerle beraber. Ben de uzun zamandır oynamıyorum bilgisayardan. Yüklensin. Arkadaşlar, yüklendiğinde geliyorum. Biraz sürebilir çünkü. Dediğim anda daha videoyu durdurmadan yüklendi.
Ben Ercan Taner. Haydi şimdi başlayalım. Gösterilen alana ilerle.
Bir dakika. İlerlemeden önce arkadaşlar alışıyorum biraz.
Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut çek. Harika. İşte gol. Şimdi de yerden şut çek. Süper. O nasıl gol öyle?
Evet, başlıyoruz.
Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
Bakalım ne kadar yeteneksizim. Bence soruyu öyle sormalıydım. Aa, 30 saniye. Güncelleme mi geldi yoksa antrenman maçı olduğu için mi? Ben 90 saniye diye biliyorum. Ay.
Olsun. Bu maçı alacaksın.
Evet, çok kötü oynadım, farkındayım çünkü uzun zamandır bilgisayarda oynamıyorum ya.
Ne güzel. Harika bir gol.
Oo.
Fırtına gibi esiyorsun.
Ya boşluk tuşu keşke zıplama olsaydı ya. Ben kontrolleri
Hızlı öğreniyorsun. Sorun değil. Sonraki gol senin. Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attın.
tamam. Home diyeceğim ben. Home diyeceğim. Açılsın. Bakalım neymiş. Yok yok, bir dakika. Oyna demeden önce BlueStacks'in bir özelliği. Ay, Xbox'a yanlışlıkla tıktım, ne alaka tıkladım. Zıplama W değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz maalesef. Ben de W ile zıplamaya alışmak zorundayım. Benim için zor bir şey olacak ama bakalım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Süper güçleri kullanmak için butona dokun.
P R'ye bastım.
İki süper güçten birini kullan.
Rakibi donduruyor.
Oyuncu dondu. Süper gücü önce kullandı, golünü attı.
Ay W.
Kafasıyla vurdu.
Ya boşluk tuşu daha güzel değil mi ya?
Topu sürerek ilerliyor. Maç 1-1.
Yine yanlışlıkla W yerine boşluk tuşuna bastım ya.
Büyük top kullanıldı.
Ya yine.
Kafa vuruşu geldi. Oradan golü var.
Ağlayacağım ya.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. İkinci süper gücünü unutma.
Unutmam, merak etme.
Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. 90 saniye sona erdi.
Bitti.
Harika. İlk maçını kazandın.
Aa ne kadar zordu. Aa. Bilgisayardan oynamak ya. Sıkıntı değil de. W ile yukarı çok sıkıntı.
Tam tutorial tarzı bir başlangıç var. İki tane karakter açılacak. İkisinin de gücü 5. Bu arkadaşın gücü 5. Aslında güçleri aynı. En güçsüz karakter Jack değil. Bu üçünün gücü aynı. Evet. Bu tamam. Market diyeyim. Lütfen ben alay etmeyin. Açmayacağım. Açmak istemiyorum ya. Açmasam ne olur. Gitti paracıklar. Şimdi diyecek ki bunları yükselteceğiz. Heh. Ben bunu almasaydım 80 elması vardı. 20 tane daha biriktirip Robotnik. Yani ben bilip de tamam, bağlanacağım. Bunda bağlanacağım. Güçler. Bunu yükselteyim. Hatta bunu da bir tane daha güçlendirelim. Seviye 3 olan. Seviye 3 olduk. Sürekli ödül veriyor ya. Daha nadir verdi. Sanki bir şey çıkacakmış gibi bir de nadir veriyor ya. Ne çıkmış? Aa. Yetenek kartları dışındaki şeyleri oluştur. Sadece sessiz adam yapalım. Ya. Evet hadi. Gördüm profilini. Ben de almak isterdim ama işte.
Evet, artık oyuna girmek istiyorum. Evet. Evet. Aynen. Evet. Ya keşke isteyenler buraları atlayabilse. Yükseltelim. Güçlü olsun bari karakterimiz. Bir hediyemiz varmış. İnşallah reklamlı değildir. Ben keşfetmek istemiyorum. Bir dakika, ben keşfetmek istemiyorum. Arkadaşlar yarım saat sonra ilk maçımıza girdik. Kaç dakika olmuş? 10 dakika 5 saniye sonra ilk maçımıza girdik arkadaşlar.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da baş. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Gol mü?
Bir bakalım.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Arkadaşım kendi kalesine
Gol geldi, gol geldi.
gol atma gibi bir isteği var sanırım. Ben öyle anladım yani.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde.
Evet, kol bozuk. PlayStation'dan oynamıyoruz ki oyunu.
Kafayla şut çıkardı. Top dağlara taşlara gitti. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Bak bu kesin gol. Bu kesin gol.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Gol gol.
Direkleri dövüyor. Örümcek ağlarını temizledi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. 45 saniyeyi doldurduk. Top ağlarla buluştu. Yerden gol peşinde.
Botlar daha iyi oynuyor ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçı neredeyse koparttı.
Kanka sen oyunu bırak istiyorsan ya. Botlar senden daha iyi oynuyor.
Kafasıyla vurdu. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ayağının içiyle vurdu. Direkt geçit vermiyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Müthiş karşıladı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Son 10 saniye.
Ya gol yememek istiyorum, bir dakika. Heh. Yemeyeceğim ya, yemeyeceğim.
Bu kadar fark yiyebilmek için özel bir çaba sarf. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Hakem maçı bitirdi.
Evet.
Bol gollü bir maç oldu.
Elmaslarımızı da alıyoruz. Gayet güzel oldu.
Sizin 2x puan veriyor. Aslında güzel bir şey. Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar reklamı izledim geldim. Bu sayede ligde de daha üst sıralar çıktık. Bu arada ismimi ben Sessiz Adam yaptım. Sesi Am yazıyor orada.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Topu direğin dibine ve işte ilk gol. İlk tercihi süper güç oldu. Skor 1-1.
Ya bilgisayarda oynayınca ters yön çok güçlü oluyor.
Havadan vurdu. Gol, gol, gol.
Yani tuşlar yaptığınız için mobilde o gücü savuşturmak daha kolay mobilde.
Yukarıdan gol peşinde.
Hayır.
Top direğe çarp. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Topu yavaşça yuvarlıyor. Topu kendi direğine çarptırıyor.
Daha dikkatli oynamam lazım arkadaşlar.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Üstten gol. Gol geldi. Gol. Çekişme had safhada.
Gol geldi.
Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar bir dakika.
Son 45 saniyenin içerisine girdik.
Arkadaşlar geldim.
Fark çok az. Hala yok böyle bir gol. Yerden gol peşinde. Bir kafa ve gol.
Arkadaşlar ya yapıyoruz.
Alta doğru vurdu. Ağları deldi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Mükemmel bir gol.
Çok kolay.
Yerden yuvarladı. Hakemin düdüğü ağları deldi.
Ya olmadı.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Son kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ve maç bitti.
Çok kolaydı.
Adeta gol yağmuru izledik.
Hemen ikinci olduk ligde. Müziğin sesini biraz arttırıp. Evet, müziğin sesini arttırdım. Bence böylesi daha iyi oldu. Çok güzel. Oo, seviye de atladık. Güzel oldu. Çok çok güzel. Mükemmel.
Bu maçı da kazanırsak hadi ligde birinciyiz. Yapabiliriz.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Zaten o da söyledi.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Topu direğin dibine, ilk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Ve gol! Büyük kafayla büyük bir gol.
<laughs> Büyük ha, espriler mükemmel ya.
Ceza sahasına doğru mükemmel bir kafa golü. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafasıyla vurdu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Direkten bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Top direkten döndü. Gol için çılgınca atak yapıyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Oo arkadaşlar kasmaya başladı. Bu arada spiker konuşuyor zaten. Ben çok yorum yapmak istemiyorum aslında ama.
İyi vurdu. Top ağlarda ve gol. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Kesin şanslıyımdır ha. Kesin şanslıyımdır.
Bakalım fileleri havalandırdı. Oradan golü var. Çivi gibi çaktı.
Şans falan değilim bence. İyi oynuyorum. Siz de yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Sürekli 90'ı görüyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ya o adamın karakterinin ismi o, Klas orta saha.
Topu havada tuttu.
Orta saha oyuncusu çok iyi zıplayamaz.
Maçta son düzlüğe girildi.
Yani
Direkleri dövüyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ağları deldi. Yerden bir şut.
bir süper güç kullanmak istemiyorum boşuna. Süper güç.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi vurdu. Yok böyle bir gol.
Bence iyi oynuyorum ya. O kadar da kötü oynamıyorum ya.
Ayağının içiyle vurdu. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Yukarıdan gol peşinde. Son saniyede gol olabilirdi. Golü üstten arıyor. Gol geldi. Gol geldi. Bu olmadı.
Artık maçı sardım.
Maçı bırakıp kaçtı.
Artık maçı saldım yani artık. Ve mükemmel. Bir adamların karakterlerine bakın. Bir de benim karakterime bakın ya. Ona rağmen lig birincisi olduk. Hemen geliyorum. Reklamdan sonra dolayı geç kaldım. Eve dönüyorum. Bir sürü görev mi? Oo. Ben çok görev yapmışım. Ben bunu da alırım. Hemen geliyorum. Reklamı izledim geldim. Sırf sizin için. Topla zaten kostüm paketi. Çok da bir şey çıkmayacak.
Hepsini tüylü kuruya verseydi ben daha mutlu olurdum açıkçası. Sıradan paket alayım. Bu klas orta saha çıksın çünkü bende, pardon, hızlı Woody çıksın. Bende onun yetenek kartı var çünkü. Buna da son bir kere bir bakayım. Hızlı Woody, Nick. Ücretsiz paket. Çok da bir şey yok ya. İki şeylere bakacağım zümrütle satılanlara. Hep 30 dakikalık var. Ücretsiz mi? Kızlı kazan kralı. Ücretsiz. Allah Allah. Aslan kral mı? Oo, çok iyi. Ama bize tabii ki de mavi krampon çıktı. Tabii ki de yani. Gitti ya. Çok üzüldüm arkadaşlar. R'ye de bir basayım. Neyse, bu bakta kaldı. Unutmayın, ben Sessiz Adam. Görüşürüz. Bay bay.